Evet. Demirbaş sayım sistemimizi. Evet. Odaları barkodladık. Lokasyon barkodlarını vurduk. Binaya bir barkod, kata bir barkod. İçeri geldiğimizde, evet Önder Bey kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Evet, bir uygulamayı hangilerini uyguladın burada şey olarak, barkod olarak?
Misafir koltuklarımızı uyguladık öncelikle.
Neresi? Evet. Hı. Evet, burada şeyimiz tamam.
Dolabımızı uyguladık.
Dolabın.
Kitaplığımızı uyguladık.
Evet, şu kısmında. Tamam, çok görünür yerlerde olmaması, evet, çirkin görüntüyü engellemek için.
Çirkin, evet.
Peki bir tane bana uygular mısın? Şeye uygula mesela.
Tabii. Masaya uygulayayım ben.
Tamam.
Masaya uyguluyoruz zaten. Öncelikle masamızın resmini çekiyoruz.
Çektin mi?
Çektik resmini.
Bir daha çek. Bir daha çeker misin?
Tabii silip tekrar çekelim. Hemen şuradan artı diyoruz.
Artı diyorsun.
Masamızı güzelce görünecek şekilde alıyoruz. Ekliyoruz. Daha sonra bu masaya ait olan detayları giriyoruz.
Tamam. Tamam. Ne bu? Masa.
Ürünü giriyoruz. Bu masa olarak giriyoruz.
Kategori seçtin.
Kategori olarak yönetici masası olarak devam ediyoruz.
Yönetici masası.
Daha sonra barkod numarasını yine aynı şekilde elle de girebiliriz. Çekim de yapabiliriz.
Tamam, barkod yani
Kaydediyoruz.
telefonun kamerasını kullanarak barkod okuttunuz. Süper.
Tabii elle de kaydedebiliriz bunu.
Tamam, uygulayalım lütfen.
Daha sonra yine görünmeyecek şekilde
Evet. Evet, bunu
böyle buraya da uygulayabiliriz.
evet. Bakalım. Evet. Bir tekrar bunu bir buldurur musun bana?
Tabii.
Bu. Şuradan soruç diyelim. Hı. Evet, bul diyelim. Create new find.
Şu.
Hı hı. Şimdi barkod tıklayalım. Evet. Şöyle geldi. Evet. Tamam, done diyelim. Search diyelim oradan. Evet. Bulduk, getirdik. Kaç tane? Bir tane kayıt bulduk.
Bir tane.
Tamam, kayıtımız burada. Teşekkür ederiz. Bunu daha sonra sisteme aktarıp Demirbaş otomasyon sistemine aktarıp bu kayıtları otomatik olarak şey yapıyoruz. Şuradan şeyi de gösterelim. Export diyoruz. Evet, oradan CSV değil de şeyi seçer misin? Excel'i seçer misin? CSV'ye. CSV'ye tıkla.
Evet.
Evet, orada bakalım ne varmış. Evet, tab merge. Excel'i seçelim.
Evet, Excel. Şu anda Excel. Kayıtları şu anda Excel'e aktarıyor. Hangi alanları seçeceksen Select Field'ı seçelim. Evet, burada hangi alanları barkodu gönderelim. Hepsini gönderelim. Done diyelim. Evet, şimdi gönderdi, continue diyelim. Evet, bunu artık neyle gönderiyorsak mail, WhatsApp, artık burada hangisiyle gönderiyorsak tamamıyla gönderiyoruz. Şuradan maili seçelim mesela. Maili seçer misin? Evet. Ekledi. Excel olarak gönderiyor. Buradan da istersek yazılımı direkt otomatik olarak Wi-Fi'da sağda açıksa, uygulama ana uygulamaya bağlıysa otomatik olarak ana uygulamaya da verileri gönderebiliyor. Teşekkür ederiz. Kolay.